Bugün ne var şefim?
Bugün günlerden
Ee, geldik ama artık sizin yemek zamanı geldi. Ee...
Kesinlikle tavuk yapmayacağız çünkü ben <laughs> ben bugün bir aylık tavuğumu yedim.
Yedi yani.
<laughs>
Şefi bugün görevli de ne var?
Bugün
çok mutluyuz.
Çok mutluyuz.
Çok mutluyuz.
Ee,
Ne var siz bir söyleyin bakayım.
İçli köfte.
Mantılar şefim ne olur artık ya.
Bir yemek on düello var. Ne olabilir?
Tepsi mantısı.
Tepsi mantısı başka.
Güveç.
Güveç başka.
Ali Nazik.
Başka.
Kazan dibi mi?
Daha bilen yok başka.
Künefe.
Künefe başka.
Süt helvası.
Evet, bugün ne var şefim?
Bugün günlerden Q N F.
Herkes sevindi.
Evet, şimdi biliyorsunuz ki biraz da böyle bir e, planlamak için, aranızda konuşmak için bütün takımları kaptan değildir. Yukarıda alalım, size tam üç dakika süre veriyoruz.
Tel kadayıfı. İyicene kıyıyorsun.
Kadayıfı kıydın.
Tereyağını eritiyorsun.
Kıyıyor musun, açıyor musun?
Kıyıyorsun, kıyıyorsun incecik.
Toplan, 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 toplan. Yine karşılıklı verecekler. Kimle eşleşeceğimizin hiçbir önemi yok.
Onlar veriyordu değil mi?
Tabii tabii.
Aha,
Gel gel gel.
Arkadaşlar kimle eşleşeceğimizin bir önemi yok. Önce çok iyi bilen birisi tarifi hızlıca anlatsın.
Tel kadayıfını ince ince bıçakla tahtanın üstünde kesiyorsun.
Tamam.
Neyi?
İncecik.
Kadayıfı. Pekmez ve tereyağı verecekler ya da sade yağ. Onu ikisini karıştırıyorsun.
Pekmez az, pekmez az.
Pekmezi az koyuyorsun. Çok koyarsan kapkara olur.
Kaşık.
Onu oda sıcaklığındayken yoğuruyorsun. Şöyle sonra tepsine sürdün. Kadayıfını ince ince kıyıyorsun. Kıydıktan sonra tereyağını e, vıcık vıcık olmayacak künefe. Böyle hani silkelediğinde pıtır pıtır inmesi lazım. O derece bir künefenin...
Tereyağı mı sade yağ mı?
Ne verirlerse büyük ihtimal sade yağ verirler.
Arkasından kabını tereyağı alıyorsunuz iyicene bolca.
Tereyağı mı sade yağ mı?
Sade yağ ne varsa işte.
Yaptıktan sonra tereyağıyla güzelce yediriyoruz abi. Tereyağını çok koyarsanız çamur gibi olur. Güzel döşeyemezsiniz.
Yağlıyorsunuz, yağını bol koyuyorsunuz. Sonra pıt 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 serpiyorsunuz.
Yağladıktan sonra tepsiye elinle silkeliyorsun. Her yere Yok künefe şey kadayıfı.
Yağı mı? Kadayıfı. Heh.
Silkeliyorsun. Peynirini rendeliyorsun.
Tamam. İyi, iyi erisin.
Rendeledikten sonra önemli olan şu.
Künefeyi her zaman şu, şu kadar büyüklükte ya, peyniri tam kenarlarına kadar değil, bir parmak boşluk kalabilecek şekilde koyuyorsunuz.
Bir parmak Evet, aynen.
En önemli şey de üstünü kapattıktan sonra iyi basmak.
Ayten abla şerbeti sıcak vermiyoruz mu?
E, sıcak veriyorsun.
Sıcak veriyoruz abi.
Yoğun olacak şerbet.
Ben bire bir buçuk şerbet yapıyorum. Yani Çok çok sıvı da değil, çok koyu da değil.
Bire bir buçuk. Tamam.
Tulumba gibi de değil.
Şeker mi bir?
Ha?
Şeker Şeker mi bir?
Revani şerbeti gibi düşün. Şeker bir buçuk, su bir.
Şerbetin şekeri kaça kaç?
Bire bir buçuk.
Bire bir.
Ben bire bir buçuk koydum.
Kenarlarına çok önem verin abi. Kenarlarını kadayıfla, kadayıfı kadayıfa birleştirmeniz lazım. Peynir olursa akıyor.
Kaptanları aşağı alalım. Yarım saat olacak süre. Ee, önce ilk dört yapacak. Biliyorsunuz künefeyi hemen yemek lazım. Hepsini aynı anda yaparsak arka taraf çok soğur. O yüzden ilk seçeceğiniz dört kişi, en öndeki dört kişi başlayacak. Ondan on dakika sonra ikinci üç başlayacak. Ondan on dakika sonra da en arkadaki üçlü başlayacak. Her zaman olduğu gibi arkadan öne doğru seçiyorsunuz. İlk dört çalışırken diğer altı kişi yukarıda olacak. Bir dakika kala ikinci üçlüyü alacağız. Sonra gene bir dakika kala on dakika sonra da son üçlüyü alacağız.
Ee, Onur başladı e, seçim yaparken.
Bugün
ee, bugün İhsan'dan başlayalım. Buyurun. İlk olarak künefe yapmak için.
arkadan Gene.
Evet, son istasyonda kim koymak istiyorsun kaptan?
Şef ben e, aşırı güveniyorum bugün ve kapıya yakın çok iyi çalışıyor. Çağlar abi.
Çağlar geliyor. Çağlar'ın karşısına Onur, kimi koyuyorsun?
Muratcan bence Çağlar'la sen eşleş.
Söyle o zaman.
Elini kaldır.
Murat'ı koyuyorum şefim. Zaten Murat düşünüyorum.
Muratcan geliyor. Gel bakalım Muratcan.
Bu oyun gitti.
Niye?
Çağlar abi abi adam.
Yok abi hiç değişmiyor. Kanka burada hiçbir şey belli olmuyor. Ben onu yaparım, ben bunu yaparım. O, görüyoruz abi bunu.
Evet Çağlar daha önce yaptı mı?
Evet şefim, yaptım daha önce. Daha önce Türk mutfağında yapıyordum yurt dışında. Sadece künefe yapıyorduk zaten.
Muratcan.
Şimdi ben de yaptım birkaç kez.
Asya usulü mü?
Yok, yok.
Mirin, mirin mi kullanıyorsun?
Mirin çektiriyoruz. Ya yaptım. Yani iyi yapacağımı da düşünüyorum şefim.
Onur sıra sende.
Şefim ben Sümeyye diyorum.
Sümeyye diyor.
Evet İhsan, Sümeyye karşı kimi vermek istiyorsun?
Furkan'ı diyorum.
Vay.
Elinize sağlık kızlar. Teşekkürler.
Bir kat peynir girdikten sonra üstüne biraz kadayıf döküp bir daha mı peynir girelim?
Hayır.
Tek kat peynir.
Ortada yeter peynir.
Sümeyye.
Efendim şefim.
Beğendin mi rakibini?
Beğendim. Furkan'la bir kere daha yarışmıştık şefim.
Ne olmuştu?
Furkan yenmişti.
Bugün ne olur?
Bugün rövanş artık bende sıra. Bu sefer ben alayım.
Furkan yukarıda bayağı arkadaşlarına tarif veriyordun. Şu kadar şunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacağım diyordun. Herhalde iyi biliyorsun künefeyi.
Biliyorum şefim, evet.
Yaptın da.
Evet yaptım. Geçen elim böğrümde yenmiştim Sümeyye'yi. Bugün de güzel bir künefe yapıp yenmeyi düşünüyorum.
Biz dedik ki arkada bir şey konuşmayalım. Bak darmadan takımı burada şimdi. komik bir hale düşüyoruz yani.
Evet abi, siz...
Gerek cevap Kes kes at.
Yani neden böyle yaptınız? Neden bu kadar çok drama yaptınız onu anlamadım ben.
Kim drama yaptı?
Hepiniz abi.
Ben drama yapmadım abi.
Sırayla bu kadar şey yaptın. Yani sen mesela Özkan'ın sevincine neden böyle bir yorum getirdin ki burada? Sevinemez miyiz biz senin yanında? Ben anlamadım.
Konuyu ben açtım.
Konuyu sen açmadın mı? Kim açtı abi? Son ikide dokunulmazlıkta kim kaldı?
Ne zaman?
Sen Özkan, Özkan yanımda sevinmiş. Ah ah.
Ne zaman bunu söyledim? Sen dün burada mı? Ben öyle bir konu...
Abi bugün, bugünkü konu.
ben açmadım. Ben açmadım.
E kim konuştu bunu?
Bunu ben açmadım. Gerçekten ben açmadım.
Ama tamam açmadın, o zaman bunu uzatan sensin.
Ben dedim ki zaten Özkan'ı ben seviyorum, sorunun yok dedim. Bitirdim. Sezer konuyu uzattı. Sen anlamadın herhalde.
Sezer, Sezer zaten bunun için yer şey yapıyor, kolluyor. Sen de sessiz kalsaydın abi arkada.
Ben zaten bir şey demedim ki. Ben dedim ki tebrik ederim.
Yok öyle bir şey şefim deseydin, sussaydın yani.
E zaten öyle dedim. Onun sevinci ona kaldı, bunun sevinci bana kaldı. Sezer orada konuyu uzattı orada. Sezer, Sezer. Sen Sezer uzattı yani.
biliyorum yanındaydım. tamam.
Ben dedim sen niye konuşuyorsun?
Artistlik yapma dedim ona da zaten sürekli ama.
ha. Ben açmadım konuyu yani.
Evet o zaman İhsan.
Şef ben bugün yine e, aşırı güvendiğim birini indireceğim. Hakan abi seçiyorum.
Hakan abisi.
Böyle.
Kim geliyor Hakan abisinin karşısına?
Beni atacak.
Çağatay'ı mı açacağım?
Çağatay'ı seçiyorum.
Çaça.
Haydi Hakan abi.
Fark etmez.
Şuralara bir yere.
Fark etmez bize. Kime istiyorsan hepimiz aynı.
Sorun yaşıyorsun. Herkes muhalefet oluyor konuya.
E, sen de aynısını yaptın.
Sen ben, Sen konuşma bence.
Muratcan'a niye savunuyorsun ki sen? Sen konuşma ama. Sen mi karar veriyorsun kim konuşup konuşacağını?
Sen konuşma bence.
Barış,
Bak bu çok tarzı, tarzı çok çirkin.
Sen şu an, Sen şu an bana niye konuşuyorsun ki? ben anlamadım.
Sen orada niye arkada benim savunuyorsun ki?
Ya adaletten bahsediyorsun, ben konuşuyorum.
tamam da senin konun değildi ki.
sen de Ya sen niye kendin her Nasıl senin konun değildi?
senin konun değildi ki. sen, Senin konun değildi.
İrem, ben şu an yarışmaya odaklıyım.
Muratcan'la benim aramda olan bir şey. sen bunu bu kadar karışman hiç hoş değildi yani.
Tamam, ben şu an yarışmaya odaklıyım. Beni salar mısın?
O zaman bir daha benim hakkımda yorum yapma olur mu?
Tamam, Benim hakkımda konuşursan yorum yaparım.
Ben senin hakkında konuşmadım.
Tamam, o zaman işine bak.
Ben senin hakkında hiçbir şey demedim.
Arkadaşlar bu tonda konuşmayın ya.
Çok çirkin konuşuyor ama ters.
Abi şu an sen bana niye sardın ki?
İrem, İrem Barış.
Ben anlamadım.
Yanlış.
Yarışmadan.
Üslubun yanlış.
İrem, İrem lütfen. Barış, tamam.
Ama üslubu çok çirkin.
Hakan sen kazanamayınca Şöyle diyorlar, güveniyorduk, puan alamadı. Oylamaya kadar gidiyor bu iş.
Nasip şefim.
Ne düşünüyorsun rakibinle alakalı?
Rakip güçlü zaten, Türk mutfağında usta Çağatay.
Künefe bilmiyordur belki.